Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Arkadaşlar kovalent türlerin Lewis formüllerini oluştururken merkez atom belirleyeceğiz. Bu yüzden de elektron dağılımlarını yapıp değerlik elektron sayılarını bulmamız gerekiyor. Şimdi karbonun elektron dağılımı 1s2, 2s2, 2p2. Değerlik elektron sayısı şu şekilde. 2 tane S orbitalinde 2 tane P. Değerlik elektron sayısı 4. Hidrojenin de değerlik elektron sayısı arkadaşlar 1 tane. Şimdi Lewis elektron nokta yapılarını yaparken karbonu yazıyoruz. 4 tane değerlik elektron var. Yazıyoruz. 1, 2, 3, 4 sırasıyla nokta nokta koyuyoruz. Hidrojende bir tane var. Bir nokta koyuyoruz. Şimdi bu ne gösteriyor bize? Yalnız noktalar bağ yapabilme güçlerini gösteriyor. Bir tane olduğu için bu 4 bağ yapar. Bunda 4 tane yalnız nokta olduğu için 4 bağ yapar. Bağ sayısı çok olan merkez atomdur. Arkadaşlar merkez atom kimmiş o zaman? Karbonmuş. Bağ sayısı çok olan merkez atomdur. Ya da bize formül veriliyorsa CH4 gibi mesela. Formülde atom sayısı az olan merkez atomdur. Formülde atom sayısı az olan merkez atomdur. Şimdi burada karbon merkez atomumuz. Karbonu ortaya koyuyoruz. Merkeze koyuyoruz. Değerlik elektronlarını koyuyoruz. Şimdi hidrojenleri bu şekilde ne yaptık? Birleştirdik. Ve biz bunların Lewis formüllerini oluşturmuş olduk. Ve gördüğünüz gibi şunlar ortaklaşa kullanılan elektronlar, yani bağlayıcı elektronlar. Burada 4 çift bağlayıcı elektron var. Bağlayıcı elektron sayısı da 8. 4 çift ne varmış? 4 çift bağlayıcı elektron ya da 8 tane bağlayıcı elektron. Bu kelime oyunlarına dikkat edin arkadaşlar. Bunu şıklarda yapıyorlar. Bu molekülde ortaklanmamış elektron çifti yok. Eğer bağa katılmayan bir molekül, bağa katılmayan bir elektron çifti varsaydı ona da ortaklanmamış elektron çifti diyorduk. Ve bu bağı yaparken tabii ki hidrojen dubletini tamamladı. Bütün hidrojenler 2 elektron olarak dublet tamamladı. Karbon elementi de 8 tane elektron olarak oktetini tamamlamış oldu. Örneğimizi yapalım. Amonyak molekülünün Lewis formülünü çiziniz diyor. Atom numaraları verilmiş. Direkt elektron dağılımlarını yapıp değerli elektron sayılarını buluyoruz. 1s2, 2s2, 2p3. Değerli elektron sayısı kaç arkadaşlar? Değerli elektron sayısı 5. Hidrojenin değerli elektron sayısı 1s1. Değerli elektron sayısı 1. Azotun Lewis elektron nokta yapısını yaparsak 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi 3 bağ yapabiliyor. 3 bağ yapabilme gücü var. Hidrojenin de 1 bağ yapabilme gücü var. Bağ yapabilme gücüne göre merkez atom azot. Veya formüle baktığımız zaman formülde atom sayısı az olan azot yine o merkez atomdur. Merkeze azotu koyduk. Değerlik elektronlarını da etrafına yerleştirdik. Lewis nokta yapısını çizdik. Sonra yalnızları ne yapacağız? Birleştireceğiz değil mi? Şu şekilde yalnız elektronları birleştirdik.
Lewis formülünü çizmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi bağa katılmayan var. Buna ortaklanmamış elektron çift diyoruz. Bağı yaparken elektronlar ortaklanıyor ya. Buna ortaklanmamış elektron çifti diyoruz. Bir çift var. İki tane ortaklanmamış elektron. Bir çiftte ortaklanmamış elektron çifti var. 3 tane bağlayıcı elektron çifti var. Molekülde ortaklanmamış elektron çifti içeriyor. Bu şekilde Lewis elektron nokta yapısını, Lewis formülünü oluşturduk. Baktığımızda arkadaşlar klor için atom numarası klorun 17. Katman elektron dağılımını yapabilirsiniz. 2, 8, 7. Değerli elektron sayısı 7 ya da 1s, 2s diye açabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Değerli elektron sayısı 7. Klorun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi bir bağ yapıyor. Ve burada da şurada ortak kullanmışlar. Bağlayıcı elektron çift sayısı 1. Molekülde ortaklanmamış elektron çift sayısı 1, 2, 3, 4, 5, tam 6 tane. Buradaki ortak kullanılanları çizgi şeklinde gösterirsek bunu artık ne formülü diyoruz? Yapı formülü diyoruz. Buna yapı formülü diyoruz. Eğer nokta şeklinde gösterirsek de buna Lewis formülü diyoruz. Propan yani C3H8'in Lewis ve yapı formüllerini çizelim. Karbonun atom numarası 6, hidrojen atom numarası 1. Zaten biliyoruz ki karbonun değerli elektron sayısı 4, hidrojenin değerli elektron sayısı 1. Burada organik molekülleri çizerken arkadaşlar karbonları önce birbirlerine bağlayalım. Karbonları şu şekilde birbirlerine bağlayalım. Karbonları birbirine bağladıktan sonra karbon 4 bağ yapıyordu ya. 4 bağ olacak şekilde hidrojen koyalım. Bir hidrojen buraya koyduk. Bir hidrojen buraya koyduk. Bir hidrojen buraya koyduk. 8 tane hidrojen var. Yine bu şekilde bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya. 6 tane oldu. 2 hidrojen var. Bakın bir hidrojen buraya koyduğum zaman ne yapmış olduk? 4 bağı tamamlamış olduk karbon. Yine bu 4 bağı tamamladı, hiçbir şey yapmıyoruz. Bir hidrojeni de buraya koyarsak 8 tane hidrojeni yerleştirdik ve karbon 4 bağ yaptı. Şu anda bunları birleştirdiğimiz için ne formülü oldu? Bu yapı formülü. Bunu yine 3 karbonu yaptık. Lewis formülü olarak noktacı şeklinde gösterelim bunları. Böyle ortaklanan elektronları şu şekilde Lewis formüllerini çizmiş olduk. Lewis formülü ve yapı formülü. Buraya geldiğimizde Lewis ve yapı formüllerini çiziniz diyor. Bu yapı formik asit yapısı.
Oksijenin atom numarası 8, 2, 6. Değerli elektron sayısı 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani iki tane yalnız noktası olduğu için iki bağ yapabiliyor. Karbonun 6 atom numarası 2, 4. Değerli elektron sayımız 4. 4 tane yalnız noktamız var. 4 bağ yapabiliyoruz. Hidrojen atom numarası 1. Gördüğünüz gibi değerli elektron sayısı 1. Bir tane bağ yapabiliyoruz. Bu duruma göre arkadaşlar karbonu merkeze alalım. Çünkü bağ yapma gücü o. Şimdi buna bir oksijen bağlayalım. Bir hidrojen bağlayalım. Bu şekilde yaptığımızda şöyle gördüğünüz gibi bunu ne yapmış olduk? Yapı formülünü çizmiş olduk. Bir de bunun Lewis formülünü çizelim. Çift bağ var. Tabii şuradaki bunları da unutmuyoruz. Şöyle. Yine ortaklaşanlar şu şekilde. Açılı çizersek daha doğru olacaktır. Gördüğünüz gibi Lewis formülü ve yapı formülünü çizmiş olduk. Hidronyum iyonunda oksijen 3 bağ yapar dediğimizde normalde oksijen atom numarası 8'di. 2, 6. Değerli elektron sayısına baktığımızda 6 tane. 2 tanesi boşta kalıyor. 2 bağ yapabiliyor. Ama burada kaç bağ yapmış arkadaşlar? Burada 3 bağ yapmış. Bu 3 bağ nasıl oluyor? Onu açıklayalım. Şimdi normalde su molekülünü çizdiğimizde şu şekilde çiziyoruz. İki çift ortaklanmış elektron çifti var. Hidrojen H artı bir deyince 0 elektronumuz var. Hiç elektronumuz yok. İşte bu H artı gelip de bu ortaklanmamış elektron çiftlerinin birine tutunuyor. Tutunduğu zaman artık orada bir bağ yapmış oluyor. Ve bu hangi hidrojenin H artı olduğunu bilmediğimiz için bu artıyı dışarı koyuyoruz. Ve burada baktığımızda kaç tane hidrojen bağlanmış oldu? 3 tane, 3 tane bağ oluştu. Ve yine ortaklaşmayla oluştu. Ama elektronlar her iki atomdan gelmedi. Tek bir atomdan geldi. Bu durumdaki oluşan bağlar arkadaşlar koordine kovalent bağ diyoruz. Yani hiç elektron olmayan hidrojen gidip de oksijenin ortaklanmamış elektronuna tutunduğu için orada bir bağ yaptı. Buradaki bağ bir kovalent bağ ama ismi birazcık farklı. Çünkü bağdaki elektronlar tek bir atomdan yani oksijenden gitti. Burada arkadaşlar bu bağ koordine kovalent bağ diyoruz. Koordine kovalent bağ diyoruz. Aynı şeyi NH3'te de görürüz. Pardon, NH3'te değil. Amonyum Kökünde de görürüz. Amonyaktan amonyum. Burada baktığımızda bakın 3 bağ yaptı. Tamam, normal zaten. Azotun atom numarası 7, 2, 5. Direkt elektron sayısı 5, 1, 2, 3, 4, 5. 3 bağ yapabilecek. Lewis elektron nokta yapısına göre. Ama buraya baktığımızda azotun yapısında şu şekilde 4 tane hidrojenimiz var. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki buradaki ortaklanmış elektron çiftine hidrojen bağlanmış. Yani bağdaki elektronların hepsi azottan gitmiş. Buradakine ne diyoruz? Bir tanesine koordine kovalent bağ diyoruz. Magnezyum ve azot atomunu göstermişiz burada. Magnezyum 2 elektron verdiğinde artı 2 yüklü olur. Buradaki arkadaşlar elektronlar verdiği zaman sadece verilen elektron sayısı belirtilir. Azotun etrafında 5 tane elektron var. 8'e tamamlaması için 3 tane aldı. 3 tane alınca o alınan elektronlar mutlaka yazılır. Şu şekilde. Ve dışarıya kaç tane elektron aldığını belirtecek şekilde yükü yazılır. Bu da katyon ve anyonun Lewis elektron nokta yapısının gösterimidir. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın hocam.